Need for Speed'in 12. bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün yine yarışlar yapacağız her zamanki gibi. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Üste çıkan i butonuna basarak bir önceki Need for Speed videosuna çıkabilirsiniz. Ve ondan önceki videolara gitmek için de tekrardan i butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Şurada mesajımız varmış, hemen bakalım. EA Fire Monkeys diyor. 3 gün önce. Check it out diyelim. Ha tamam. Şu an yapılacak bir iş değil bu. Arkadaşlar bir önceki videoyu çok güzel izlendi. Hepinize çok teşekkür ederim. Yaklaşık 40 görüntülenme aldı. Benim için gayet güzel bir görüntülenme sayısı şu anda. Sizin için ne kadar az olsa da yani bazıları için. Şöyle sesimizi standart 2 yapalım. Hatta 1 yapalım be, boşver. Şimdi yeni çek için 16. Allah daha çok versin abicim. Ben nereden bulayım be o kadar leveli. Neyse geri geleceğiz. <clears throat> Ve her zamanki gibi Car Series'e gireceğiz. Ve orada yarışlar yapacağız. O yüzden levelimizi arttırmaya çalışacağız böyle böyle. Şurada Subaru'ya girelim ve Rush Hour var şurada. Gevşek gevşek konuşmaya gerek yok aslında. Şurada 358 yazıyor. Hemen yaptık. Bir önceki bölümde de ufak bir modifiye yapmıştık ona. Gayet güzel olmuştu. GT ve Carrera var şurada. Mustang GT. Oo kardeş, benim arabam daha güzel şimdi. Hakkını vermek lazım. Egzozlara bak be. Egzozunu seveyim. Aa, araba ses testi yapmayı unuttuk be. Ah be. Çok kötü oldu. Neyse bir sonraki yarışa saklayalım. Ve araba gayet güzel şu anda. Çok güçlü bir şekilde ilerliyoruz. Mükemmel bir drift atalım. Jantları yakıştı bence. Spoiler da gayet uygun. Ve egzozu da çok güzel. Kocaman kocaman kafam gibi egzoz var arabada. Harika. Mükemmel. Evet. Çekilin önümden. Oy. Abi mükemmelim be. Evet. Çok güzel şey yapıyoruz. Ha, bu kadar güzel. Ya hayır ya, sıfır kazayla geldim normalde. Kabul etmiyorum. Ufak bir çizdirdim be. Ölmeyiz belki ondan ha. Ayıp etmeyin ha. Evet, 17 level olmamıza az kaldı. Buradan bana ne verecek? Velocita verdi. Uuu. Severiz. Chapter completed. Ne? Toyota 86 New Car Available. Ne yapayım lan ben Toyota 86'yı? Neyse. Şuradan devam edelim. Subaru'muzla. Pardon. Subaru Impreza VRX STI STI FRX. Ne değişik isimleri var lan arabanın. Bu kadar uzatmaya gerek yok aslında isimleri. Aa, yine unuttum ses testini. Of ya. Tamam, bir sonraki yarışta kesin yapıyorum. Unutmazsam inşallah. Abi unuttum ya. Çok kötü oldu. Neyse. Oo, Nitro'yu bas. Mükemmel. Hadi bakayım. Hayır, kaçırma. Ucundan kıyısından kaçırdık be. Hop. Oğlum büyük hız büyük sorumluluk getirir. Bunu her zaman söylemem. Çünkü ilk defa söylüyorum. Evet. Büyük hız büyük sorumluluk getirir. Böyle bir hızla dönmeye çalışırsanız başı bulursunuz. Ben size söyleyeyim. 320 ile viraj mı alınır lan? Araba diye bir şey kalmadı. Şuna baksana. Vallahi leş gibi bir şey oldu böyle. Ben arabadan tiksindim. Yok be, o kadar abartmayalım. Altı üstü boyası çizildi. Büyütülecek bir olay değil. En azından oyunda. Gerçekte olsa zaten araba kullanılmaz hale gelirdi. Pert ne olurdu? İçindeki adamı göreme. Neyse, bu kadar uzatmaya gerek yok. Lafını bir de açmaya gerek yok bence. Çünkü kaza kötü bir şey ve bunu konuşmanın sırası hiç değil şu anda. Böyle güzel bir oyunda. Neyse. Kamu spotu gibi bir şey oldu lan. Yalnız kaputu da güzel yapmışım. Elime sağlık. Evet. Ya bak. Bir dakika, ben bunu kabul etmiyorum. Bak retri de yapamıyorum ya. Kardeşim, adamı deli etme. Hah, retri diyelim. Evet, DNF olduk. 1 gram umurumda değil. 1 gram umurumda değil DNF olmam şu anda. Şöyle retry diyelim. Bol bol benzin var zaten. Sesini açalım. Evet, şu an sesini dinliyorsunuz arkadaşlar. Evet, çok büyük bir ses yok arabada. Ben biraz daha böyle kuvvetli, böyle güçlü bir ses beklerdim arabada. Ama bence sesi yine güzel. Ama yani nasıl diyeyim, çok ama dedim, kusura bakmayın ha. Ya bak yine ama dedim ya, tövbe ya. Neyse. Arabanın sesi çok güçlü gelmedi bana, hani yapısına göre bakarsak. Bence biraz daha güçlü olabilirdi ama neyse. Ama demeyeceğim bundan sonra bak. Bir şey ne kadar yapmayacağım desen o kadar çok fazla yapıyorsun ya. O yüzden akışına bırakacaksın olayı. Sonra büyük sorun getiriyor. Şuna bak ya. Rezillik, adam önüme atlıyor lan. Bildiğin getir beni öldür diyor. Bu nedir ya? Ve saçma saçma şeylerle adamı hasta etmeyin ulan. Bak bak. Bu sefer ben bilerek çarptım aslında. Adama suçlayamayız. Adam bayağı şeridinde gidiyordu. Uhu. İşte bu be. Rengine kurban. <laughs> Arabayı bayağı övdüm bu bölümde. 80 RP. RP Riot Point. Neyse. Abi Riot Point. LoL'e nereden geldik lan? LoL'le bu oyun. Aha, medium diyor. Wow, bittik. 58 44, ha iyi, çok zorlamıyor yine. Parametrik Patrol 8 benimle ne değişik bir ismim var. Bir tane de köpek balığı var. Acayip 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 takılıyoruz ya. Catch up and win. Bu kaza yapmamız lazım yoksa bittik. Yani sonuncuyuz. Zaten sonuncuyuz şu anda. Ne yapacağız? Yarışacağız. Evet. Emeksiz yemek olmaz. Hop. Mükemmel bir drift.
Bir daha drift. Bir daha drift. Ah be. Hop lan. Yanlışlıkla açtım orayı da. Hadi. Hadi bakayım. Rezil herif. Success. Evet, 17 seviyeyiz yine. Değişiklik yaşanmadı. Currency mi? Current. Neyse. Airborne. 383 yetmiyor. Çok kötü. Backplate. Hard. Oo, bittik. 77 61 en leş en berbatı da benim be. Böyle rezillik görülmedi. Abi Subaru BRZ'yi nasıl o kadar geliştirdin? Ford'a bak. Tipine tükürdüm. Hayırsız herifler. Lan benim araba da bunların yanında baya klasik kalıyor be. Hiçbir parça açık değil lan bende. Vallahi rezil mi rezil takılıyoruz. Aha geç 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 geç. Belki bana avantaj sağlar. Aha. Vallahi iyi oldu. Bas bas bas. Abi. Hayır hayır lan oğlum. Ya sen nereden çıktın be? Oğlum hadi lan. Belki geçerim. Hadi hadi hadi. Bir daha gelsin. Çıkın abi. Ya hayır. Kaybedemem ben bu yarışı. Vallahi içimde oturur. İçime oturur ha. Hop. Tamamdır tamamdır. Tam şeyi kurtardık. Oğlum ikinciliği de kabul etmiyor ya. Hadi. Ya geçerim ya lütfen. Lan arabada 477 puan var ya. Hadi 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 işte bu, işte bu, işte bu. Oo, çok mükemmeliz şu anda. Bayağı heyecan yaptım. Saçmalamış da olabilirim. Her neyse hadi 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 hadi. Ha 45 metre var. Hop tamamdır. İşte bu be. O kadar düşük puanlar arasında bunları yenmem gerçekten bir mucize. Kendimi alkışlayabilir miyim? Evet alkışladım. Çok güzel. Kendimi tebrik ettim. Backplate'imiz geldi. Evet Aston Martin. Sen benim olacağın. Ya şuna da girmeyelim be. Başka araba yok mu şurada bakayım. Ford Fiesta var. O çok zorlar. Hah Hunya. Gel gel gel. Oğlum siz hanginiz beni yeneceğiniz lan? Siz ne ayaksınız? Şuna bak. O adamlar bana bayağı yakın ama şu Nissan Skyline GTR R. O nasıl bir konuşma ya? GTR bana bayağı bir yakın. Hangi GTR lan? Öndekiymiş. Benim araba da fena değil ha bu arada. Şş, çaktırma. Perfect launch'ımızı yaptık. Bas. Evet o arabadaki hızlanmaya bakın, bir de şundaki hızlanmaya bakın be vallahi. Oğlum çekil lan önümden. Bak bak lan abi adamı hasta edersin sen ha. Lan bu ne ya? Bir döndürmediniz be adamı. Bu kadar istemiyorsanız ben video çekmiyorum. <laughs> Ya delirtmeyin adamı.
Bas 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 bas. Uhu. Evet, failed olduk bu program laneti yüzünden. Hayır. Şuna bak, iki taneyi boşu boşuna veriyorum şu anda ya. Ekran bayağı bir titredi be. Neyse, bayağı sinirlendik bu videoda. Önemli değil. Önemli olan sakinliği koruyabilmek. Evet, bu yarışı kazası bitirsem mük olur. Mük, mükemmel. Hop şuradan geç. Tamam, kaza bela yok abi. Oyun bana uyarı vermediği sürece ben onu kaza saymam. Hop. Nazar değdi be. Nazar değdi ya. Adamı hasta etmeyin lan. Evet, böyle birinci olurum işte. Adam olun. <clears throat> Continue. Bunu da aç. Mount. Evet. Bu videomuzdan da bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.